Evet, şimdi diğer setimiz olan Solo 811 Duman Dedektörü Test Seti. Bunlarla işte duman dedektörlerini test ediyoruz. Bir kurum kendi kendine bunu alıp herhangi bir dışarıya para ödemeden servis bakımı yapabilir. Bu şekilde büyük bir koli içerisinde geliyor. Bu kolinin içerisinde 4 tane parça var. 1, 2, 3 ve 4. Bu 4 parçanın ne olduğunu açıklayacağım. Birinci parça bir tane uzun bir çubuğumuz var. Fiberglass'tan yapılmış. Teleskopik 4,5 metreye kadar uzuyor. Bunu birazdan ne olduğunu açıklayacağım. İkinci parçamız test başlığı. Test başlığı şu işe yarıyor. Böyle bir test spreyimiz var. Bunu bu sektörle ilgiliyseniz kesin duymuşsunuzdur. Test spreyini alıyoruz. Bu test spreyi normalde şudur. İşte test şeyini alırız, dedektörü alırız. Bu şekilde test etmeye yarar. Bunu daha ekonomik bir şekilde, daha sağlıklı bir şekilde kullanmak istediğimiz zaman da bu şekilde kullanıyoruz. Bunun ufak bir ayar kısmı var. Onun nasıl olduğunu anlatacağım. Evet, şu sesi duyduğumuz zaman azıcık boşluk alıyoruz. Bu şekilde çalışıyor. Bu parça gördüğünüz gibi bir düğmesi var. Bu düğmeye takıyoruz. Şuraya oturuyor. Çıt sesini duyuyoruz. Yani çalışma sistemi bu. Çok basit. Duman dedektörlerini test edebildiğimiz gibi isterseniz spreyi değiştirip karbon monoksit de test edebilirsiniz bununla. Testi yaptıktan sonra eğer dedektör tepki vermiyorsa, panel alarm konumuna geçmiyorsa böyle bir aparatımız var. Bu aparat da şu. Dedektörü kavrar. Yaklaşık 9 metreye kadar hiç herhangi bir merdiven vesaire kullanmadan dedektörü sökmemize, takmamıza yarar. Bu da yine aynı şekilde fiberglass çubuğumuzun başına yerleştiriliyor. Bu şekilde kullanabiliyoruz. Setimiz bunlardan oluşuyor. Bir de dördüncü parçamız.
Bunların hepsini içerisine koyup teknik servisinize düzenli bir şekilde iş yaptıracağınız çantası. Çanta bu parçaları çubuk hariç hepsini içine alıyor. İşte test spreylerini, temizleme spreylerini de içine alıyor. Bu şekilde derli toplu bir şekilde çalışmanızı sağlıyor.
Rồi. Dạ. Anh làm này. Đó. Đó.